Sana bir şey sorabilir miyim?
O zaman Türkiye'den yurt dışına gidenlere kızmayacağız.
Ya işte sıkıntı yok
Abi bir şey
Sıkıntı
dediği zaman
sorabilir miyim
Değil mi?
da olsa, sıkıntı da olsa gene benim memleketim memlekettir.
sana? Markete pazara rahat gidebiliyor musun
Yani
Bak kardeşim ben
mesela sen?
gene sene benim.
emekliyim.
Bir emekli tatile çıkıyor mu?
Ben sek...
Bir Türkiye'de bir tatile çıkıyor mu?
Sağ olasın abi.
Şimdi bak ben, ben, ben emekliyim.
Ara geldi ne?
Ben, ben devlet devlet dairesinin emekli biriyim.
Ha. Şu anda ekmek kuyruğu var.
Dinleyelim abi.
Şu anda
Dinleyelim.
Abi
Seni
ekmek kuyruğu var.
müsaade buyur.
de dinleyeceğim abi.
Anlaşacağız.
Ha, tamam.
Aynı
Vaktimiz var.
Ha, tamam mı?
şeyi söyleyeceğim.
Herkesi dinleyeceğim.
Ben de memurum. Ben belki belki diğer
Bak amcam ne diyor bak amcam ne diyor, çarşıya gelmeye pasaport yapacaklar.
Abi bağırmayalım.
diğer diğer
Yavaş yavaş dinleyelim.
Hani on bin liraya adam arayan adam nerede lan o?
emeklilere diğer diğer emeklilere göre belki benim maaşım biraz daha yüksek.
Bıyıkına bir baksın da on bin liralık adam kendine bulsun lan. Sen şekline şemaline bak lan ihtiyar.
Basın nerede? Bugün
on bin liraya adam arıyormuş ulan.
Abi küfür etme.
Bak arkadaş üç bin beş yüz lira alıyormuş.
Abi buradayız.
Ben ondan daha fazla alıyorum devlet dairesinde yüksek okumaz emekli olarak. Sıkıntı burada nerede biliyor musun? Ben kendi gelirime göre bu ülkeyi anlatırsam diğer arkadaşlara haksızlık yapmış olurum. Genele bakacağım. Bu ülkedeki çalışanların yüzde ellisi asgari ücretten çalışıyorsa ki Çalışma Bakanı önce bir otuz beş dedi, sonra otuz yedi dedi. Bakalım ileri tarihte ne diyecek.
Cennet gibi ülkemiz var.
Bu memlekette çalışanların yüzde ellisi asgari ücretten maaş alıyorsa başka bir şey konuşmaya gerek yok.
İdare eden yok.
O zaman ne diyorum? Çift maaş, üç maaş alanlara bu memleketin, bu yetimin, Beytülmal'in hakkı haram olsun. Başka bir şey söylemeyeceğim kardeşim.
Abi emekli on...
Var mı? Kabul de ediyorlar bunu üç dört maaş. Memlekette başka akıllı insan mı yok ya?
Bazı emekliler diyor ki on beş gün açız on beş gün tokuz diyorlar abi.
Memleketimiz cennet gibi. Cennet gibi. Ki
Ya şimdi bunu
Nasıl ne diyor abi?
on beş gün aç on beş gün tok.
bunu aç olarak aç aç olarak söylemeyelim de
Maaşım yetmiyor diyor.
Doğru diyor.
Ya aç zaten
insanın şöyle insanın sadece üç öğün karnını doyurması o insanın rahat yaşıyor anlamına gelmiyor. Bu arkadaş örneğin arkadaş üç bin beş yüz lira alıyorum diyor. Örnek verelim. Bir sakıncası var mı? Yok.
yok yok rica ederim. Rica ederim.
Bu arkadaşa soralım. Çocuklarını alıp hanımı atıyorum iki çocuğumuz olsun. Dört çocuğu alıp iki çocuk dört kişilik aile ayda bir kere dışarıda yemek yiyebiliyor muyuz?
Yiyebiliyor mu?
Bir tiyatroya gidebiliyor muyuz?
Yemek.
Belki birileri tiyatro neymiş falan diyebilir ama ya bu da yaşamanın bir şansı. Bir gün Alanya'ya gidebiliyor mu alıp? Bir İstanbul'a Topkapı'yı gezmeye gidebiliyor mu?
Amcam söyledi Avrupa'da yaşıyorum diyor.
Önemli olan bu.
O geliyor tatile geziyor.
Ha.
Tatilde geziyor.
iki bin birden önce gidebiliyor muydun abi?
Giderdim.
Giderdi evet.
iki binde
Evet, evet.
Evet
Evet.
askere gidiyordum.
giderdi arkadaş.
Giderdi insanlar abi.
Giderdi arkadaş. Ben iki bin, iki bin on dokuzda emekli oldum. Evimi de arabamı da çocuklarımı da hepsini iki bin ikiden önce okuttum.
Aynen öyle abi.
İspat da ederim yani inanmayana.
Aynen.
Ha biz şunu değil şunu söylemiyoruz. Eskiden Türkiye güllük gülistanlıktı süperdi de demiyoruz. Bunu demiyoruz. Türkiye hep sıkıntılar yaşamış bir ülke. Konjonktür itibariyle Orta Doğu'da öyle bir yere gelmişiz ki hep sıkıntılar yaşıyoruz ama şimdi son dönemdeki ekonomik sıkıntıyı hiçbir yerde yaşadık. Biz Çiller krizinde yaşadık. Rahmetli Erbakan'ın Erbakan'ın verdiği zammı da yaşadık.
Şeyleri niçin tak şey, iyi olan şeyleri neden takdir etmiyorsunuz? Tamam, ekonomide iyi olan şeyleri neden takdir etmiyorsun?
Bu memlekete taş üstüne taş koyanın Allah razı olsun. O söylüyorum bak. Ama bir dakika söylüyorum. Otoyollar şahane. Efendime söyleyeyim hastaneler şahane.
Ama hastane, hastane garantisi verdiler.
Ancak ancak geleceğim bak. Ancak ancak bu memleket sizin dediğiniz gibi hani eskiyi kıyaslıyoruz ya. Eskiki kötü dönemiyle iki tane Boğaz Köprüsü yaptı mı? İki tane Boğaz Köprüsü yaptı mı devlet? Eskiki Türkiye. Ve buradan geçişler son zamla on beş lira mı on altı lira mı ne? Şimdi Yavuz Sultan neydi? Yavuz Sultan'dan geçiyorsunuz.
dört yüz altmış liraya ben üç gün evvel geçtim. dört yüz altmış liraya Marmara'da.
Ve bayramda oralar paralı, buralar parasız. Evet. Fark bu işte. Yapıyoruz ama pahalı yapıyoruz kardeş, pahalı. Bak son bir örneği vereyim. Elazığ Şehir Hastanesi. Geçen sene Nisan ayında bir milyar yüz elli milyon liraya ihale edilmiş. Cengiz'in e, Kolin İnşaat'a.
İnşaat, evet.
Kolin İnşaat'a edilmiş. Bu sene Nisan ayında Kolin İnşaat inşaatı bırakmış. Demiş ki ben bu enflasyon şartlarında, bu pahalarda ben bu hastaneyi yapamayacağım. Yeni ihale kaça yapıldı bir tahmin et. dört milyon dört yüz dört milyar dört yüz seksen milyon liraya yapıldı. Farklı başka bir şey söylemeyeceğim. Yapılıyor ama pahalı yapılıyor.
Şimdi hayır. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ülkede ülkede para olmasa bir şeyler yapılamaz. Para var ki bir şeyler yapılıyor veya yapılma gayreti içerisinde gidiliyor, çalışılıyor, gayret gösteriliyor. Geçmiş dönemle kıyaslayarak söyleyeceğim. Hani herkes diyor ya, ya görevi, vazifesi yapması lazımdı, şuydu buydu falan söyle. Elbette görevi. Ama eskidekiler neden görevlerini yapmıyordu bir. İkincisi, eskide madem bu para vardı, ülkemizde bu para vardı. Neden eskideki sadece o söylediğiniz iki Boğaz Köprüsü dışında ne de, tamam yok ki icraat yok ki. Yok. Yok.
Sen gelene kadar dünyanın Atatürk var.
Kaç yıllık bir proje? Kaç yılda tamamlanmış?
Piramitten beri gelen bir proje. He, Demirel yaptı. Demirel yaptı.
Abi
Kaç yılda yapıldı Atatürk
Demirel yaptı. Ya
Abi sana
Barajı?
yapıldı önemli değil.
soru sorabilir miyim saygı duyarak?
Yapıldı mı bugün dünyanın
Çekmeyeceksen ya.
Çekmiyorum abi.
Tamam.
Market kamera markete pazara rahat gidebiliyor musun sen?
Markete, pazara ben rahat gidebiliyorum. Niye gidebiliyorum? Alacağım şeyleri belirli oranda miktarını belirlersem gidiyorum. Şimdi her şey güllük gülistanlık değil. Elbette değil. Ama şu da bir var. Herkesin ayağını yorganına göre uzatacağı bir zaman gelir. Hayır.
Kardeşim Allah rıza için ya. Allah rıza için ya. Allah peygamber hak için.
Benim ömrüm de senin olsun.
Helal olsun.
Helal olsun.
Amin.
Helal olsun.
Bizim bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten.
Bizim insanımız da fırsatçı ama bunu da anlamak lazım.
Tayyip Erdoğan olmasaydı bugünleri bulamazdık.
Ben şu eşarbımla rahatça
Şöyle yaşayan büyük usta, büyük usta, büyük adam.
boşa konuşuyoruz kardeş. Eyvallah, kolay gelsin.
Evet, Tayyip olmasa biz ölürüz ablacığım. Allah muhafaza bizi asarlar şurada. Ha.
Daha şey diyemezsin.
Sen
Hakim savcı nasıl görev yapıyor bu eşarp sayesinde?
Bir şey sorabilir miyim?
Dün değil evvelsi gün çarşaflı insanları da gördük, böyleleri de gördük.
altı yaş altı yaşından sonra
Düşünceler yüzünden.
Markete pazara rahat gidebiliyor musun?
Giremiyorum, rahatça girebiliyorum abi. Ay çekilmesini istemiyorum bu arada.
Kon T V mi?
Yok teyzeciğim de markete pazara rahat gidebiliyor musun?
Gidemiyorum.
Niye teyzeciğim?
Şu aldım iki yüz lira. Bakın. Bakar mısınız? Bak aldım iki yüz lira.
Bizim insanlarımız fırsat.
on, yüz liranın on lira kadar hükmü var.
O kadar mı düştük?
Tabii düştük tabii, o kadar düştük.
Abi kamera çekiyor. Gel bu tarafa.
Neredeyse dilenmeye çıkacağız yani bu gidişle.
O kadar kötü mü diyor?
Ala, al, tabii ayağına ayakkabı alamayan insanlar var ya. Yapmayın öyle, yapmayın.
Abi markete pazara rahat gidebiliyor musun?
Vallahi benim için sıkıntı yok ama burada vatandaşın sıkıntısı var. Benim için yok.
Çekiyor mu vatandaş abi?
Çekiyor tabii ya, çekmez olur mu ya?
Bazı dayılar diyor ki lüks yaşıyor.
Bakın ben size bir şey anlatayım. Ben bundan on beş gün önce bir kilo tereyağını aldım yüz on beş liraya. Geçen gün oldum yüz altmış üç lira. Aradan iki hafta sonra nasıl bir şey ben çözemedim bu işi ya. Çözemedim yani. Gerçi benim için sıkıntı yok. Ben sağlam benimkisi. Ben yurt dışından emekliyim.
Yurt dışında durum nasıl abi?
Sağlam. Vallahi ben bir senede beri bilmiyorum. Kızımla konuşuyorum. Bir sıkıntı yok diyorlar yani. Sıkıntı yok.
Saygı duyuyorum abi, sağ olasın.
Tabii koç.
Abi konuşalım isterseniz. Abla konuşmak ister misin? Markete pazara rahat gidebiliyor musun?
Niye yetecek? Doğalgazın kaç para geliyor haberin var mı? He, kafa sallıyorsun ama hiç.
Yani şu yüzde diyor, bana kızma.
Hayret ki ya.
Senin, senin yaşındaki dayılar diyor ki biz diyor lüks yaşıyoruz diyor.
Kızım da değil yani. He, evi, evi var, barkı var. Oğlan yardım eder, kız yardım eder. Biz ne yapacağız?
Emekli on beş gün aç, on beş gün tok mu abi?
E, şükredersen zor da zorlanıyoruz kardeşim, zorla. Ha, hükümetlerle alakalı değil benim sözüm. Çok yaşayan da var, yetmez. Biz kıtı kıtına gidiyoruz ama gene de ay getiremiyoruz.
Nedir abi çözüm? Bir seçim geliyor, sence değişim olmalı mı devam et?
Vallahi çözüm iyi olan gelsin ya, ne olacak? Allah başımızdan eksik etmesin. Yani taraflı değilim ama iyi olan gelsin.
Kim iyiyse o bizim yönetsin.
Tabii tabii, adil.
Biraz da savaştan dolayı dış sebepler de var.
Dış güçler mi yapıyor?
Dış güçlerden de kaynaklanıyor. Biraz da ekonomimiz zayıf olduğundan kaynaklanıyor yani.
Yoksulluk var mı abi ülkemizde?
Aslında biraz var biraz yok. Niye derseniz yani insanlar artık öyle tutarlı harcama değil de tutarsız harcıyor, sonra ödeyemeyince bu sefer başkasına suç buluyor.
Lüks mü yaşıyoruz abi?
Eskiye bakarak lüks diyelim yani. Çünkü şimdi eski gibi bir evde bir telefon değil. dört beş tane bir ailede telefon var.
Peki bir seçim yaklaşıyor abi. Değişim olmalı mı, devam etmeli mi?
Bence devam etmeli.
Çözerler diyor.
Çözerler. Başka şansımız yok.
Süper.
Süper.
Elhamdülillah.
Emekli miyiz abi?
Evet, emekliyim.
Senden önce bir dayı konuştu ki durumumuz kötü dedi.
Eh, öyle diyor, diyorum ya, şu çarşı pazara baktım mı araba arabalara park yeri bulamıyoruz. E, çarşı pazar meydanda bir A V M'ye yemek yemeye gideceğiz. E, yarım saat bekliyoruz. Millet aciz diyor. Yani bu bence nankörlüktür yani.
Lüks mü yaşıyor abi millet?
Şu- Evet.
Bugün ben Avrupa'da otuz altı sene Avrupa'da kaldım. on senedir Türkiye'ye döneli. Avrupa'da iki kişi çalışmasa bir evde aç kalır. Burada en azından sana komşun bir ekmek verir. Ben Almanya'da otuz altı sene çalıştım. Avrupa bize imreniyor. iki bin on ikide ben doktora gittim. Doktorunu e, bilmem duydunuz mu? Almanya'nın meşhur bir şeyi var. Dergisi, Der Spiegel dergisi. Stop den diyor Erdoğan. Erdoğan'ı durdurun. Şimdi şu savunma sanayimize bakın, yollarımıza bakın. Ben bu sene şeye gittim, Artvin'e. Artvin'den Erzurum'a deyin elli kilometre dağların altı delindi. Yet, e, Cumhuriyet hükümeti yetmiş senede bir Bolu'yu e, şey yapamadı. Yapamadı. Gelip onu da bu hükümet yaptı. Yani nankör olmayalım.